E var mı sigara kardeş? E kullanmam dedim bana. Vallahi mı ya?
Buyur kardeş. Buyur.
Hay Allah razı olsun ya. Ne yaptın, şaka mı yaptın?
<laughs> Yok be şaka. Demin açan durduk. Benzin de açan yaptı çişini. Geçti o bugar. Aldım iki tane. Benim ilk sigara.
Aslında hiç içmesen daha iyi.
Uh. Dedim yakayım bir tane.
Yak be kardeş. Oh, keyfim yerine geldi. Şimdi keyfim yerine geldi, hiç sorma.
Vallahi.
Vallahi billahi. Hmm. Oh, başım da döndü. Kardeş isim neydi senin ya? Hiç sormadım ismini. Kardeş kardeş.
Sakip.
Sakin.
<coughs> Sakip Domalan.
Ne kardeş?
Sakip.
Söyledin mi?
Sakip Domalan. Evet. Bu sert. Ne gülersin? Ha? Kardeş ne gülersin?
Yok bir şey kardeş, gülüyorum böyle ya. Aklıma bir şey gelmiyor. <laughs> Sakin domalar ha.
Ha?
Selim ben de. Memnun oldum. Selim domalar.
Selim Domalan. Bak kardeş. Kardeş.
Ne oluyor lan? Kardeş ne oldu?
Bok yedik.
Ne oldu?
Çık kardeş. Ya çek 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 kapa camı.
Ne oldu kardeş?
Kapa kapa kapa. Çık ki kapayım kapıyı kardeş.
Ne oldu? Niye kapıyorsun kapıyı ya? Desene ne oldu?
Patladı tekerlek.
E patlat da kadar çıkarsana istepneyi.
Yoktur istemem.
Nasıl yoktur istemde? Bu kadar yol istepnesiz mi geldik?
Baya, bayağı ki yoktur.
Ya sen ne acayip bir adamsın ya. E ne bok yedik kaldık burada.
Bu lazım ileride olsa bir tane tekerlek.
Ya niye lazım olsun ileride lastik? Şimdi lastik lazım bize.
Yok de patladı de. Gelirken oldu bir şey Allah Allah. İleride lazım olsa anlamıyor musun Türkçe?
Ya ileride nerede ileride?
on kilometre, beş on kilometre sonra lazım olsa bir tekerlek.
Anasının ama on kilometre. on kilometre yol mu yürüyeceğiz bu sıcakta?
Sen topçu değil misin?
Ay sokaydım topuna be.
Ve kardeş kalacağız gece yürü.
Nerede hata yaptım acaba ya?